Saat sıfır üç on beş. Dinle beni. Yine ben sana yazıyorum. Ben seni çok seviyorum. En azından bunu gururla söylüyorum. Ben seni ölümüne seviyorum. Bir imkansızın peşinde olduğumu bile bile. Ben senin ihanetini bile bile seviyorum. Bile bile. Dinle. Dinle beni sen, yazıyorum yine evet ıssız dolu geceden. Mosmor olan gözlerimle yaş akıyor tenimden. Bilirsin mi bilmiyorum acıyor solum derinden. Damarda dayanmıyor yedi onca ciletten. Gülüm etme gülüm yapma demiştim de ezelden. Ama dinlemedin beni, gidiyorsun yine sen. Bir çaresi yok muydu da gidiyorsun gül tanem. Kanım akıyor da sen gitme diye neden seviyordum evet seni gülüm, ne olur şimdi gel. Oysa ki umutluydum da o tertemiz kalbinden bir saniye ummazdım da sattım beni niceden. HASGÜL ŞAHİN olmuş evet Şahin Eks'e hitaben, isyanı her gün sana diriliyor yeniden. Biliyordum mutluyduk biz de önceden, çekiyorduk da hani biz her saniye keder. Gel gel gülüm biter de bu kader, hayatıma isyan elbet evet bir gün sever. Şimdi bu yaralarımın üstü küf tutmuş birader geçer. İnşallah bir gün bu da geçer. Bir gün karşılaştığımızda yüz yüze yine aynı soruyu soracaksın. Kelimeler tek tek dökülecek dilinden. Kendin için ne yaptın diyeceksin. Ben de usulca gülümseyip gözlerinin içine bakacağım. Aynı cevapla karşılık vereceğim. Kendim için seni çok sevdim. Kendim için seni çok sevdim. Şahin X. Sene iki bin on dört. Emirli Rap Time. O rapte marka. Biz her gün isyanlardayız baba. Saygılarımla.